Yemek yalnızca fiziksel ihtiyaçları karşılayan bir eylem değil, aynı zamanda küresel, sosyal ve ekonomik boyutları olan bir yaşam biçimidir. İnsanlık tarihi boyunca yemek kültürü toplumların değerini, yaşam tarzını ve sosyal ilişkilerini yansıtmıştır. Geçmişte yemekler genellikle yerel malzemelerden hazırlanır, mevsimler, döngülere ve coğrafi koşullara bağlı olarak şekillenir, aile ve topluluk bağları yemek üzerinden güçlenir, yemekler genellikle hep birlikte tüketilirdi. Endüstriyel üretim, şehirleşme yemek alışkanlıklarını değiştirdi. Konserve, dondurulmuş ve paketli gıdalar günlük yaşamın parçası haline gelerek hızlı ve pratik yemek ön plana çıkmaya başladı. <clears throat> Uluslararası mutfaklar yaygınlaştı. Farklı kültürlerden yemekler günlük yaşama girdi. Küresel zincir restoranlar yerel lezzetleri dönüştürdü. Kadınların iş hayatına daha fazla katılması evde yemek yapma süresini azalttı. Hazır ve hızlı yemekler, pratik çözümler sunularak küresel alışkanlıklara dönüştü. Yemek tarifleri, sunum etkinlikleri ve yemek fotoğrafları sosyal medya üzerinden hızla yayıldı. Yemek estetik bir değer ve sosyal paylaşım aracı haline geldi. Online sipariş ve paket servisler yemek kültürünün alışkanlıklarını köklü bir şekilde değiştirerek restoran ve ev yemekleri arasındaki sınır dijital platformlarla erozyona uğradı. Akıllı fırınlar, yemek robotları ve tarif uygulamaları yemek yapmayı kolaylaştırırken geleneksel yemeklerin önüne geçti. Tüm bu olumsuzluklara rağmen paketli ve hazır gıdalardan kaynaklanan sağlık sorunları toplumları organik ve doğal beslenmeye yönlendirdi. Yöresel ve ev yemekleri yeniden önem kazanmaya başladı.